Bonus Stage kanalına hoş geldiniz. Bugün oyun dünyasındaki büyük satın alımlardan, bu satın alımların tehlikelerinden, iyi ve kötü taraflarından bahsedeceğim. O zaman vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Bu videoyu yapmamdaki en büyük sebep tabii ki Microsoft'un Activision Blizzard'ı 68.7 milyar dolar gibi uçuk bir fiyata satın alımı oldu. Oyun dünyasında böylesine büyük bir satın alım daha önce görmemiştik fakat daha önceleri de satın alımlar yapılıyordu. Mesela bunlara bir örnek vermek gerekirse Microsoft 2014 yılında Mojang'ı 2.5 milyar dolara satın aldı. Bilmeyenleriniz pek yoktur ama Mojang hangi firma diye soranlar varsa evet, Minecraft'ı yapan firma. Düşününce de bayağı ucuza gitmiş ya, 2,5 milyar dolar altın yumurtlayan tavuk için gerçekten düşük bir miktarmış. Aa, bir dakika ya, bu konuyu zaten Minecraft nedir videosunda derinlemesine anlatmıştım. Neyse, daha detaylı izlemek isteyenler varsa bu videoya da bakabilir. 2014 yılında Microsoft bu satın alımı yaptı fakat o döneme kadar Microsoft'un oyun stüdyo alımı gibi bir trendi yoktu. Fakat Microsoft'un yeni konsol jenerasyonunda agresif bir tarzı var. Kötü yola düşmüş oyun stüdyolarını bir bir toplamayı yemin etmiş gibi bir hali var. Bildiğiniz gibi Microsoft bir önceki nesil konsol savaşlarında ağır bir mağlubiyet aldı. Bu mağlubiyet onlara Microsoft'un oyun fikri mülkleri hakkında elini güçlendirmesi gerektiğini öğretti. Çünkü bir önceki nesilde Xbox aldıracak neredeyse hiçbir sebep yoktu ki artık her Xbox oyunu PC'ye de geliyordu. Ve böylece Microsoft stüdyo satın alımlarına başlamaya karar verdi. Bence bu satın alımlardan ilk göze çarpanı Bethesda, Arkane, id Software gibi geliştirici stüdyoları elinde tutan ZeniMax'i 7.5 milyar dolara satın alması oldu. Bu alımla birlikte birden Microsoft'un elinde Elder Scrolls, Doom, Wolfenstein, Dishonored, Fallout, Quake, Prey, Evil Within gibi oyun serileri oldu. Bir önceki nesilde neredeyse özel oyunu bulunmayan Microsoft'un sadece ZeniMax alımı ile birlikte kataloğu iyice büyüdü. O değil de bu ZeniMax alımı bayağı ucuza gelmiş ya. 7.5 milyar dolara bu kadar IP'yi almak bence güzel, güzel, güzel. Ayrıca ZeniMax haricinde ünlü RPG oyunlarının yapımcısı Obsidian, bir sürü janrada oyun çıkaran Rare, Hellblade gibi düşük bütçeli ama neredeyse AAA gibi gözüken oyunun sahibi Ninja Theory, geçen sene Psychonauts 2 gibi şahesere imza atan Double Fine, yani kısaca Microsoft'un elinde inanılmaz stüdyolar bulunuyor. Hatta şöyle söylemek gerekiyor, ellerinde öyle bir yetenek havuzu var ki hangi türde oyun yapmak isteseler o türün en iyileri neredeyse elinde bulunuyor. Geçtiğimiz konsol jenerasyonlarına göre Xbox'ın elinin oyun anlamında çok güçlü olduğunu söylemek gerekiyor. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bana göre PlayStation'ın stüdyolarına göre ellerinde çok daha iyi stüdyolar var. Çünkü PlayStation oyunları genel anlamda birbirine benzer yapıda. Neredeyse her oyun aksiyon macera türünde. Bunların kesinlikle kötü olduğunu söylemiyorum fakat Xbox'ın elinde her türden oyun yapacak stüdyo bulunuyor. Her neyse, konu iyice Xbox PlayStation kavgasına döndü. Hemen konuya tekrar dönelim. Bu satın alımlar bu yeni jenerasyonun yeni trendi oldu diyebiliriz. Yakın zamanda da Sony Bungie'yi 3.6 milyar dolara satın aldığını açıkladı.
Fakat bu satın alımların bir başka kahramanı daha var. Sony, Microsoft diyoruz ama Tencent'i unutmayalım. Tencent ne ya diyenler olacaktır. Tencent Çinli bir teknoloji ve eğlence alanında iş yapan çok uluslu bir şirket. Yatırımlar baz alındığında dünyanın en büyük oyun şirketi olarak geçiyor. Peki kardeşim, ben bu adamları hiç duymadım. Bunlar nasıl dünyanın en büyük oyun şirketi oluyor diyenler olacaktır. Tencent biraz işleri arkadan yürütüyor. Yani sahneye pek çıkmıyor diyebiliriz. Gelin bir bakalım bu Tencent'in elinde hangi firmalar varmış. League of Legends, Valorant gibi oyunlardan tanıdığımız Riot Games'in tamamı, daha sonra Epic Games'in %40'ı, Grinding Gear Games yani Path of Exile'in yapımcılarının %80'i, Clash of Clans, Brawl Stars ve Clash Royale gibi oyunların sahibi Supercell'in %80'i, PUBG'nin sahibi Bluehole'un %11'i, Ubisoft'un %5'i ve hatta Activision Blizzard'ın %5'ine sahip. Bittiğini düşünenler varsa yanılıyor çünkü Tencent'in oyun sektöründe bir ton daha yatırımı bulunuyor. Vallahi biz Microsoft, Sony falan konuşurken Tencent gizliden gizliye parsayı topluyor diyebiliriz. Ulan adamlar hem Fortnite hem PUBG'nin haklarına sahip. Yani hangisini oynarsanız oynayın adamlar para kazanıyor. Gerçekten inanılmaz bir sistem kurmuşlar. Evet, sıkıntılar da burada başlıyor diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi büyük firmalar görece kendilerinden küçük firmaları yutuyor. Bu büyük çaptaki alımların bazı kötü yanları var. Bunların en önemlilerinden biri de exclusive oyunlar. Biz exclusive oyun mantığına zaten alışığız ve açıkçası birçok kişi de bu olayı kabul ediyor. Fakat daha önceleri multi platform olan Elder Scrolls, Fallout, Call of Duty, Destiny gibi serilerin exclusive olması biraz endişe verici. Şimdi hem Destiny hem Call of Duty oynamak isteyen biri arada tercih yapması gerekecek. Ya da parası varsa iki konsolu da alacak. Fakat ülkemiz şartlarında bir konsol bile lüksken ikinci konsolu almak herhalde Sabancı'nın çocuklarına falan nasip olur. Gelelim bir başka kötü tarafına, patronların yaptığı baskılar. Bunu Sony, Microsoft veya Tencent cephesinden pek görmedik. En azından böyle haberler henüz çıkmadı diyebiliriz. Fakat EA gibi firmalar altındaki stüdyolara oyunlarına online özellikler eklemek için baskılar yaptığını biliyoruz. Onların yaratıcılıklarını kısarak daha çok para kazanmaya yönelik özellikler eklemeye zorlaması, oyunların sürelerine, zorluğuna, tasarımlarına yapılan baskılar geliştiricileri ve tabii ki de oyunları olumsuz etkiliyor. Ve daha sonradan da başarısız olduklarında da stüdyolar kapatılma ile karşı karşıya kalıyor. Bunun birçok örneğini EA çatısı altında gördük. Hatta yakın zamandan örnek vermek gerekirse Dead Space 1 ve 2 ile harikalar yaratan Visceral Games EA tarafından Dead Space'in 3. oyununu zorla co-op yapmaya zorlanıp daha sonradan da başarısız olunca kapatan EA. Seni unutmadık. Daha böyle bir sürü örnek var. Yani say say bitmez. Ama henüz Sony, Microsoft veya Tencent tarafından böyle haberler görmedik. Ha, bu ileride görmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Zaten işin tehlikeli ya da kötü kısmı da bu. Son ve bence en tehlikeli tarafına gelirsek tekel olmaya giden yol diyebiliriz. Microsoft tarafından örnek vermek gerekirse Microsoft yavaş yavaş çok büyük stüdyoları bünyesine katıyor ve genel olarak da oyuncu dostu bir yaklaşım sergiliyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri de Xbox'ın başkanı Phil Spencer. Kendisi de bizler gibi bir oyuncu.
Ve oyuncuların dertlerinden, sıkıntılarından anlayan birisi. Yani anlıyormuş gibi görünen şirket patronlarından çok gerçekten bizim gibi bir oyuncu. Bu yüzden de Microsoft şu an doğru bir yolda ilerliyor ve bir oyuncu tarafından yönetildiği için de genelde doğru hamleler yapıyor. Fakat Phil Spencer elbet bir gün gidecek ve yerine yeni birisi gelecek. Microsoft eğer tekel konumuna gelip daha sonradan da başına oyunlardan pek anlamayan, sadece para odaklı çalışan biri gelir ve tekel olmuş bir Microsoft ile oyun dünyası çok kötü yerlere gidebilir. Yani düşünsenize, bu kadar stüdyo, bu kadar oyun hakları sadece Microsoft'a ait. Şöyle güzel bir örnek verebilirim. FIFA şu an futbol oyunları pazarının tek hakimi. Ultimate Team ile yaptığı açgözlülük öyle bir hale geldi ki resmen Ultimate Team adı altında kumar oynanıyor. Şimdi FIFA'nın ciddi bir rakibi olsaydı böyle hamleleri yapamaz. Yapsa bile bunun bir sonucu olurdu. Fakat şu an ciddi bir rakibi bulunmadığından kolayca at koşturuyor. Yani oyun dünyasının bu hale gelmesini kimsenin isteyeceğini sanmıyorum. Dediğim gibi Microsoft şu an böyle bir şey yapmıyor. Fakat ileride ne olur bilinmez. Aman amma kötü konuştuk. Yok mu kardeşim bu satın alımların iyi tarafları? Tabii ki de var, mesela Game Pass. Ülkemizin bu sıkıntılı ekonomik durumunda dahi legal bir şekilde oyun oynamanın en ucuz yolu diyebiliriz. Ve Game Pass'te tabii ki bu satın alımlardan dolayı böyle geniş bir kataloğa sahip olabiliyor. Bunun haricinde satın alınan stüdyoların para bulması açısından da satın alımlar çok önemli. Mesela Psychonauts 2 buna çok iyi bir örnek. Oyun Microsoft alımı öncesi çok sıkıntılı bir durumdayken Microsoft satın aldıktan sonra bütçe sorunlarını çözüp belki de geçen senenin en iyi oyununu yapmayı başardılar. Microsoft bu stüdyoyu satın almasaydı ya çok kötü bir Psychonauts 2 görecektik ya da iptal edilecekti büyük ihtimal. Bunlara ek olarak tabii ki çevresindeki yan stüdyolardan yardım almayı da söyleyebiliriz. Yine Microsoft örneğinden gidersek RPG bir oyun yapmaya girişen Obsidian'a inXile yardıma gidebilir. Ve bu da firmaların işini kolaylaştıracak, hatta tavsiyeler alıp daha iyi bir oyun çıkarmayı da sağlayabilir. Gördüğünüz gibi satın alımların iyi ve kötü tarafları var ve gelecekte nasıl bir oyun sektörü bizi bekliyor göreceğiz. Şu an bu satın alımlar genel anlamda olumlu gözükse de ileride durum tam tersine dönebilir. Evet, satın alımları konuştuğumuz bölümün sonuna geldik. Siz bu satın alımlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.